Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evde Etkinlik T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte stres atıcı oyuncak yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler bant, tükenmez kalem, balon, makas ve tuvalet kağıdı rulosu olacak. Bu arada alta koyduğum Eva'yı da unutmayın. Etkinliğimize başlayalım. Öncelikle tuvalet kağıdı rulomuzu alıyoruz ve ölçüsünü alıyoruz. Evet. Çizmiş olduğum yerden kesiyoruz. Ben kestim arkadaşlar. Şimdi ölçüsünü şöyle bir bakalım. Tam almış mıyız? Biraz fazla mı almışız şuralarını? Evet. Birazcık da şuradan şöyle keselim arkadaşlar. Evet. Evet, kestim. Şimdi bu Eva'nın altı yapışkanlı olduğu için hiç yapıştırıcı kullanmama gerek kalmadan direkt tuvalet kağıdı rulosuna yapıştıracağım. Evet. Yanlış oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Eva'mı yapıştırdım. Şimdi yapacağımız şey, balonu şişireceğiz ama yani fazla şişirmeyeceğiz. Bir erik kadar şişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şişirdim. Şöyle de bağladım. Şimdi bunu rulomuzun içine şöyle yerleştireceğiz. Şöyle biraz içine sokuyoruz. Soktum. Şimdi altını şöyle birazcık bantlayacağım. Şöyle içini göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum ama altını birazcık sağlamlanması için bantlayacağım. Bantladım arkadaşlar. Şimdi bu balonumuzu bir surat çizeceğiz. Hemen şurada bir surat çizeceğim ona.
Umarım güzel bir şey çizebilirim. Evet arkadaşlar, bir kedi çizmeye çalıştım. Şimdi bu stres oyuncağımızı bir deneyelim. Wow, kedimin suratı büyüyor. Çok stres atıyor arkadaşlar. Sürekli yapmak istiyorum bunu. Bugünkü etkinliğimiz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.